Yüzümde ve göz kenarında kırışıklıklar var. Geven jel kullansam yeterli mi? Şimdi yüzdeki ve göz kenarlarındaki kırışıklara karşı geven jel kullanabilirsiniz. Şayet bağırsaklarınızda sorun yoksa, yani akne, sivilce, sedef, eksema, akne vesaire vesaire herhangi bir cilt hastalığı varsa bağırsaklarda sorun var demek. Kandida. Ama kırışıklıkların sebebi sayenizde ben de <laughs> geven jel sürüyorum. Kırışıkların sebebi bağırsaklar değilse sadece geven jel yeterli. Bağırsakta bir sorun yoksa kandida. Evet. Geven jel hücre, DNA'yı tamir eder, hücreyi yeniler. Gençleştirir, güzelleştirir.